Şarkıların, okudukların öylesine dokunuyor ki bana. Bize bir şey olacak, ayrılacağız diye ödüm kopuyor.
Bizi ölüm bile ayıramaz.
O sazda dertten, kederden, umutsuzluktan başka bir şey yok Ercan.
Şarkıları önce zihninizi, sonra bedeninizi hasta ediyor.
Maalesef kötü hastalık. Basur ciğerlere kadar ilerlemiş.
Hiç umut yok mu doktor? Yalan! Yalan bütün bunlar.
Melek gibi insanlar anne.
Neden her şey bizi buluyor? Neden? Neden? Neden?
Bir tane bile bırakmayacağım. Hepsinin hayatını dolaylı yoldan kaydıracağım.
Acılar. Gelin hadi üstüme. Gelin.
Abim bir kurt adam değil. Siz okumuş ama insan olamamış bir robotsunuz.
Aşıklar ölmez Orhan Bey.
Gülcan!